Herkese merhaba, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta diğer videolarımdan biraz daha farklı bir video olacak. Çünkü normalde mobilya yenileme ya da ev dekorasyonu ile ilgili kendi yap projeleri yapıyordum. Ama bu hafta biraz daha farklı bir şey yapmak istedim. Havalar da ısındı artık, böyle yaz geliyor. Hasır çanta yapmaya karar verdim ve bu videoda da size bu çantayı nasıl yaptığımı anlatacağım. Yine kullandığım tüm malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Yapımı kolay ve kullanışlı bir çanta oldu. Dediğim gibi ben sonucu beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu tarz videoları izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Lafı daha çok uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi çanta yapımına başlamak için rafyaları ortalama şöyle kalınlıkta parçalara ayırıyorum. Şöyle her bir ayırdığım parçanın ucuna düğüm atacağım ki açılmasın. Ve tabii düğüm atmadan önce her birinin içindeki rafyaların uçlarını birleştiriyorum. Şimdi başlangıç olarak şöyle 3 parça oluşturdum. Bu 3 parçayı uçlardan birlikte masaya yapıştıracağım ki örerken kayma olmasın. Yapıştırmak için de normal koli bandı kullanacağım. Şimdi bildiğimiz saç örgüsü yapmaya başlayacağım. Bu rafyalarla sık bir şekilde örmeye dikkat edin açılmaması için. Şimdi ben bunu örerken şu parça biraz inceldi. O yüzden buna biraz ekleme yapacağım. Ekleme yaparken de şöyle şuraya koyuyorum ve örmeye devam ediyorum. Böyle yapıştırma gibi bir şey yapmıyorum ekleme yaparken. Zaten ördüğüm için eklediğim parça yerinde kalıyor. İpler bitmeye başladı. Bitmesine yakın şöyle yeni ipleri ekleyeceğim. Şimdi bu yeni ayırdığım rafyalardan bunları eklemeye başlayacağım. Şöyle yine baştaki yaptığım kalınlıkta rafyalar elde etmeye çalışıyorum. Örgüde kalınlık farklılıkları oluşmasın diye. Şimdi şuraya az önce de gösterdiğim gibi bu sefer sadece daha fazla ekleyeceğim. Rafyaları hep aynı taraftan eklerseniz sonra çantayı yaparken rafyaların eklendiği kısmı arkaya getirip görünmemesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bir tanesini ekledim. Biraz örüyorum. Ekleme yaptığınız yerin çok kalın görünmemesi için eklediğiniz parçanın iyice bittiği yere doğru ekleme yaparsanız burası daha düzgün görünüyor ördüğünüzde. Çünkü bitmesine yakın ip de inceliyor. O yüzden oraya yeni ipler eklediğinizde çok kalın görünmüyor.
Şimdi üçüncüye ekleme yapacağım. Onun için biraz daha örmeye çalışıyorum ki bütün ekler de üst üste gelmesin. Üçüncü rafyaya da ekleme yapacağım. Şimdi eklemeyi yaparken normal örgüye devam ediyorum. Buna ekleme yapacağım. O yüzden bunu şöyle örerken üste getiriyorum. Sonra da ekleme yapacağım parçayı da onun üstüne koyuyorum ve diğer iple onun üstüne örmeye devam ediyorum. Evet, artık bitireceğim örme kısmını. O yüzden şöyle hepsini bir ölçüde kesiyorum. Sonrasında örmeye devam ediyorum. Rafyayı bu sefer düğümlemiyorum çünkü ördüğüm ölçü yetecek mi bilmiyorum. O yüzden ucunu şöyle bantla yapıştırıyorum. Eğer yetmezse buradan örmeye devam edeceğim. Şimdi de uçları böyle çıkan kısımları makasla temizleyeceğim. Evet, şimdi çantayı yapmaya başlayacağım. Ben çantayı yaparken bu rafyaları yapıştırmayı çok doğru bulmadım. Çünkü yapıştırdığınızda sonrasında açılabilir. Bir de devamlı kullanılacak bir şey olduğu için sökülme yapabilir diye rafyayı dikeceğim. Dikmek için de iğne ipi geçiriyorum. Şöyle biraz büyük bir iğne kullanırsanız dikmesi daha rahat olur. İlk başta düğümler attım. Ucundaki düğümleri açıp onları da örmeye devam ettim ve ucunu yine rafya ile bağladım. Yani çanta tabanı oval olacak. O yüzden uzun bir şekilde başlıyorum. Yan yana tutuyorum bunları ve bunları birbirine dikmeye başlayacağım. Dikerken iğneyi örgünün bir tarafından diğer tarafına doğru çekeceğim. İlkini taktıktan sonra iğneyle diğer örgüye batıyorum. Ve burada sökülme olmaması için ipin düğümlü ucunu biraz bırakacağım. Az önce çıktığım yerin yanından tekrar dikiyorum. İpin düğümlü ucundan iğneyi geçiriyorum ki orada bir düğüm oluşsun ve sökülmesin. Şimdi bu ilk sırayı diktikten sonra rafyayı böyle döndürerek bunun yanına dikmeye devam edeceğim. Artık dikerken o ilk diktiğim parçanın ortasından çıkarıyorum iğneyi. Tamamını dikmenize gerek yok. En son dikişte iğneyi tüm parçalardan geçirip diğer taraftan çıkarıyorum ve bu şekilde taban ölçüsü istediğim ölçüye gelene kadar dikmeye devam edeceğim.
I think about you all the time now. I guess that you never feel the same. And I'm always waiting for your call, but I don't know you don't want me sometimes, so I'm around you how many girls, but you're always ignoring them. I know that you are thinking of me.
Evet, ben şimdi tabanı dikmeyi bitirdim. Şöyle genişliği 23 santim, derinliği de 11,5-12 santim kadar olmuş. Başladığım yerden iki tarafta da 5 sıra olacak şekilde diktim. Şu yuvarlak kısma geldiğimde yavaş yavaş şunu şöyle düz bir şekilde değil de eğimli olacak şekilde dikmeye başlayacağım. Aslında bu tabana artık rattanları şöyle dik bir şekilde dikeceğim ilk sırasını.
Yani tabanı yine aynı şekilde iğneyi batırıyorum. Bu sefer normalde rattanın böyle yatay olarak içinden geçiriyordum. Şimdi ön tarafından takıp arka tarafından hemen çıkarıyorum. Artık ilk sıranın başına geldiğimde az önce tabanı diktiğim gibi ilk sırayla ikinci sırayı birbirine dikeceğim. Bu sırada bitireceğim artık. O yüzden buradan bir yerden kesiyorum. Örgünün ucunu biraz açtım. Şöyle içine doğru yerleştiriyorum fazlalığı. Orası da dikmeye başlıyorum. Çantanın tabanını hazırladım. Şimdi üst kısmını dikmeye başlayacağım. Tabii dediğim gibi bu taban kısmını daha uzun yapabilirsiniz, daha yüksek yapabilirsiniz. Ya da çantanızın tamamını da böyle rafyadan yapabilirsiniz. Ama ben üst kısmında kumaş kullanmak istedim. Kumaş olarak istediğiniz kumaşı kullanabilirsiniz. Ben de şöyle keten kumaştan bir bez çanta vardı. Aslında bir daha kumaş harcamamak için bu bez çantadan kullanmaya karar verdim. Şimdi ben çantanın dikiş yerlerinden keseceğim. Şu önce altından kesiyorum. Çantanın tabanını ve bir kenarını kestim dikiş yerinden. Şimdi çantanın düzü yukarıya bakacak şekilde tabanın kenarının ortasını kumaşın tam ortasına getirdim ve şöyle ölçü alıyorum. Şimdi bu aldığım ölçüye göre çantanın bu kenarını önce düz bir şekilde dikeceğim. Çantanın askılarını kesiyorum. Çantanın zaten üst kısmı hazır dikilmiş olduğu için ben tekrar dikmekle uğraşmamak için çantanın yüksekliğini ayarlayıp çanta tabanını ona göre keseceğim. Yani ortalama çantanın yüksekliği 20 ile 25 santim arası olsa yeterli olur. Evet, şimdi bez çantanın bir kenarını kesmiştim. Orasını ölçüye göre diktim. Ama şimdi siz bunu eğer bez çantadan değil de bir kumaştan yapmak isterseniz öncelikle şu üst kısmını şöyle geriye doğru katlayıp dikmeniz gerekiyor. Sonrasında yanını dikebilirsiniz. Burada bu arkaya doğru katlayıp diktiğimiz kısmın dikişi tam kenarıya sıfır değil de biraz boşluk bırakarak dikerseniz o aradan ip geçirip sonrasında çantanın üst kısmını büzgülü yapacağım. Onun için kullanabilirsiniz o boşluğu. Evet, şimdi bu bez çantanın dikişsiz kenarını çanta tabanının altından şöyle geçiriyorum. En üst noktasına kadar çıkarıyorum çanta tabanının. Buraya böyle dikeceğim.
Girl, you're so hot like summer, and I don't want no other lover. You give me feels you do, no one can do it like you.
Kumaşla hasır tabanı birbirine dikmeyi bitirdim. Şimdi kumaşı düzüne çevireceğim.
You give me feels you do, No one can do it like you.
Şimdi çanta bu şekilde aslında. Şimdi ben dediğim gibi bunun bu üstündeki kısımdan ip geçirip üst kısmını büzgülü yapacağım. Çantanın genişliği kadar ölçüyorum. 3 katına çıkarıyorum ve kesiyorum. Şimdi bir çatal iğneyle bu ipi buraya geçireceğim.
No one can do it like you.
Çantaya ipi geçirdim. Şimdi ipin iki ucuna da düğüm atıyorum. Sonra da ipleri biraz kesiyorum. Şimdi sıra buna askı eklemeye geldi. Askıları takmak için şu halka şeklindeki anahtarlık aparatlarından kullanacağım. Askıları isterseniz buraya kumaşı ekleyebilirsiniz. İsterseniz de şu hasır kısmı ekleyebilirsiniz. Askıyı kumaşa eklemek için az önceki bez çantadan çıkardığım askıları kullanacağım. Askıları şöyle ikiye katlıyorum.
I got a house with a guest room, I don't know who's there. Got a person that loves me. She hates.
Bez çantadan kestiğim iki askıyı da diktim. Şimdi bununla bu anahtarlık yapımında kullanılan şu aparatları takacağım.
I'm the ghost in the corner, holes cut out in the sheets. I'm about to be 30.
Şimdi bunları şöyle çantanın yan kısmına dikeceğim. Bitiş kısmı şu büzgü yaptığımız yerin hemen altına gelecek şekilde iğneliyorum. Şimdi bunu isterseniz sadece kumaş kısmına iğneleyebilirsiniz. İsterseniz de böyle ucunu hasır kısma getirebilirsiniz. Ben ucu biraz hasır kısma çıksın istiyorum. Ama şu uç kısmı gördüğünüz gibi kestiğim gibi duruyor. O yüzden bunu kıvırıp şöyle ucunu çok az bir şey hasıra öyle dikeceğim.
Right now, everything's fine. I'm storming the castle. I'm turning my head 180 degrees. My whole body is hurting. I'm burning my last will and testimony. Calling friends from high school.
Askılardan birini elimde dikmiştim. Diğerini de denemek için makinayla diktim. Ama tabii makine her yerine tam olarak yetişmedi. O yüzden şu uç kısmını yine elimde dikeceğim. Bir de şu halkanın yakınlarına çok giremedim makinayla. Burayı elimde dikeceğim.
Just give me something to live for. Give me something to do when I turn out.
Artık böyle çanta kısmı hazır. Şimdi sıra askılarını hazırlamaya geldi. Çantaya bir kısa bir uzun askı yapacağım. Kısa askı için yine tabana yaptığım gibi bir rafya ördüm. Bu ördüğüm rafyayı üçe böleceğim. Yani bu başlangıç kısmını rafyalardan uzun olanıyla sarıp bağlayacağım.
Şimdi bu ördüğüm son kısmını da yine uzun olan rafyalardan biriyle sarıp bağlayacağım. Şimdi çantanın kısa askısı için toplamda şu ortadaki örgülü alanı ölçüyorum. 24 santimlik askı ördüm. Bunun içinde 3 tane 40 santimlik parça örmüş. Askının ucunu bir de böyle ince bir telle bağlayacağım ki daha sağlam olsun. Ucundaki püsküllerin fazlalığını kesiyorum. Şöyle çok az bir şey bırakacağım çünkü hoşuma gitti görüntüsü. Tabi bu kısa sap biraz size kalmış. İstemezseniz sadece uzun sapı da ekleyebilirsiniz. Bu halkalara bunu dikerek takacağım. Bunu buraya taktıktan sonra hem az önce sardığım tel de görünmesin diye bunun üstünü rafyayla saracağım.
I think about you all the time now. I guess that you never feel the same.
Şimdi askıyı örmeyi bitirdim. Hemen birleştirme kısmına geçeceğim. Şu ipleri öncelikle şu anahtarlığın içinden geçiriyorum. Üçünü de. Sonra yani bu ipleri böyle kalacak şekilde bağlayacağım. Gold rengi ip kullanacağım ama yine ekru renk ip de kullanabilirsiniz. İpi şöyle ikiye katladım. Üstüne yerleştiriyorum bu parçanın. Oluşturduğum halkayı tutarak sarmaya başlıyorum. İstediğim genişliğe gelene kadar sarıyorum. Şimdi bu halkanın içinden İpin ucunu geçiriyorum ve gergin bir şekilde ipi tutuyorum. Şimdi halkayı oluşturduğum ipi diğer taraftan çekip şöyle sabitliyorum. Fazlalıkları kesiyorum. Uzun çanta askım da hazır. Ve çanta bu şekilde hazır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları izlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Girl, you're so hot like summer. You're everything I ever wanted. You give me feels that you do. No one can do it like you.